Nerede bu Nuran? Bir türlü telefonlarımı açmıyor.
Kim bilir gene hangi hainliğin peşindedir.
Sonunda uyuttum Spa'yı.
Ah, iyi kızım gel dinlen. Nuran'ın peşine düştü.
Bahar geldi. Kızım. Bahar.
Baba seninle bir şey konuşalım mı?
Ne oldu kızım? Neyin var?
Annem...
Annen mi? Ne oldu annene? Bahar söylesene kızım, ne oldu?
Ufak bir kaza.
Kaza mı? Kızım ne kazası?
Yok babacığım, telaşlanacak hiçbir şey yok. Öyle ciddi bir şey değilmiş de yine de Efsun'la hastaneye gidelim demişler. Biz de hani onları yalnız bırakmayalım dedik. Sizi de almaya geldik.
İlyas Bey, endişelenecek bir şey yok. Sizi hastaneye götürmeye geldik. Hadi hazırlanın da çıkalım. Hadi.
Tamam.
Tamam gidelim kızım. Bak eminsin değil mi?
Babacığım tamam.
Bir şey yok yani.
Tamam baba, lütfen telaşlanma.
Tamam ben hemen hazırlayayım.
Bahar.
Vallahi ben şimdi babamın kalbi kötü olmasın diye söylemedim ama galiba çok ciddi bir şey var annemin. Ben Efsun telefonda çok kötüydü. Ne olduğunu da tam bilmiyorum. Çok korkuyorum.
Korkma yavrum, korkma kızım. Senin anan dayanıklı kadındır. Hiçbir şey olmaz, korkma. Ben de hazırlanayım.
Anne Sakine ablaya haber vereyim.
Kızım. Annen nasıl kızım?
Hiç iyi değil anne. Hiç iyi değil.
Yavrum. Üzme kendini kızım.
Analığıma bir şey olsun. Allah belamı versin, halamı öldürürüm. Bak yemin ederim öldürürüm onu.
Efsun böyle konuşma kızım. Ne olur böyle konuşma.
Kızım, öfkelisin şu anda anlıyorum. Ama böyle konuşman doğru değil. Halanla konuştum, inan bana çok üzgün o da. Bir şey yapmadığını söylüyor.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Bana konakta saldırdı ya. Mutfakta tabaklar falan geçirdi, eline ne geçirdiyse. Kafamı falan yardı, bu da mı yalan? Benden hırsını alamayınca benim analığıma yürüdü ya, itti onu merdivenden.
Efsun, Efsun anam. Anam anam bu da mı gelecekti başımıza bizim kızım? Nuran, Nuran nasıl kızımı ahiretliyim, nasıl benim kızıma da bu. Sakin ol abla.
Efsun, babamı korkutmayalım. Ben babama söyleyemedim ciddi bir şey olduğunu, tamam mı? Gözünü seveyim şimdi bir şey olmasın ona da. Geliyor.
Efsun. Anne. Anne nasıl? Beni annene götür kızım. Kızım konuşsana.
İyi baba, iyi. Ben sinirim bozuldu benim, ondan böyle bir ağlama tuttu. Annem iyi, çok iyi. Doktorlar tetkikler yapıyorlar. Onları yaptıktan sonra belki de taburcu olacağız yani. Merdivenden şey etmiş sadece bir şey.
Ne? Merdivenlerden mi düşmüş? Efsun ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Bana doktor. Doktor yok mu?
İlyas abi ya! İlyas abi!
İlyas! İlyas! Bana bak. Senin karın güçlü kadındır. Kuvvetli kadındır. Eski topraktır. Ona hiçbir şey olmaz. Sen kendine mukayyet ol kardeşim. Gel otur şöyle bakayım. Gel otur sen. Gel otur.
Doktor, doktor. Ne olursun Allah rızası için söyleyin karım. Karım nasıl?
Kaburgasındaki çatlak dışında kırık tespit edemedik. Ama esas durumu sabah söyleyebilirim. Travmaya bağlı iç kanama ve beyin sarsıntısı riskinden dolayı müşahede altında tutuyoruz. Şu an ancak bunu söyleyebilirim.
Doktor bey.
İlyas abi.
Biz görebilir miyiz? Ne olursunuz doktor bey izin verin.
Şu an yoğun bakımda. Camın dışından bir süre izleyebilirsiniz. Geçmiş olsun.
Halam nerede? Hı? Halam nerede? Halam nerede? Halam nerede? Hala! Hala! Hala!
Hala! Öldüreceğim seni.
Tamam.
Öldüreceğim seni! Bırak beni baba, öldüreyim şunu ya.
Bir saniye. Efsun. Ben hiçbir şey yapmadım. Ne olursun beni dinle.
Neyini dinleyeyim ben senin ya? Ben senin neyini dinleyeyim? Sen nasıl bir insansın ya? Kadın ölüyor yukarıda be! Ölüyor senin yüzünden be!
Efsun yeter, yeter artık, yeter.
Tamam bırakın. İyiyim ben. Ben ne yapacağımı biliyorum sana. Ben kime gideceğimi çok iyi biliyorum. Merak etmeyin.
Fulya.
Nereye gidiyorsun kızım?
Ne oldu sana Nuran? Ne oldu?
Kalk bakalım Nuran Hanım. Yok öyle kolayca kaçıp gitmek, kalk. Daha sen iyileşeceksin. Ben sana gene kızacağım. Biz didişeceğiz. Ben sana kızarım ederim ama sen benim iki yeğenimin anasısın. İlyas'ımın karısısın. Kalk bakayım. İyi olacak İlyas'ım, korkma.
İnşallah abla.
İyileşecek annem babam.
İyileşecek değil mi Bahar?
İyileşecek tabii. Yeter ki sen kendini üzme.
Olur kızım.
Zeynep kız. Kız iyi ki buraya gelmişiz. Biliyor musun? Bu kum benim romatizmalarıma da iyi gelecek. Vallahi.
Ay, artık insanlar da safariye gitsek.
Senin ne işin var Zeynep safari'de?
Ya buraya kadar geldik, gitmeyecek miyiz safariye?
Hayır efendim, gitmeyeceksin. Onlar karı koca gidiyor Zeynep. Senin ne işin var? Allah Allah.
Hani buraya kadar gelmişken yani...
Zeynep bak böyle yapıyorsun, beni üzüyorsun. Tamam git. Ama o Arda'nın yanına sakın yanaşma.
Ya tamam anladım, 40 kere söyledin ya. Bahar, Bahar sen de geliyor musun safariye?
Aa yok canım. Ben bir günlük efsun dozumu aldım. Onunla safariye gideceğime odama gider belgesel seyreder dinlenirim ben.
Kitle kitle kapıyı.
<laughs> Şimdi zaten yavaş yavaş kaçıyorum o beni zorla sürüklemeden. Size iyi eğlenceler.
Sağ ol.
Demek biz üç kişi gideceğiz ha?
Azıcık şuradan sıcak kum versene bana bak. Heh. Şu ayağımın üstüne koy. Heh.
Okey gençler.
Sağ olasın abi. Arda, bak hala kendime gelemiyorum. Ne yaptın bana öyle? Bak elim kolum hala titriyor, kalbim ağzımdan çıkacak gibi ya. Senin yaptığın hiç hoş bir şey değil ya. Şantajcı pislik. Diktin beni havada, tepede, tarifeli uçak gibi ya. Neredeyse o kadar kaldım yani.
Ama nasıl da seni seviyorum dedim bana.
Neyse ya tamam. Şimdi nasıldı bu? Anahtarı çalıştırdık. Yeşilimize bastık. Gazımızı verdik. Aha, hadi bakalım. Lan! Pipo, bana bak. Şuradan gideceğiz bence.
Hayır Efsun, oradan değil bu taraftan gideceğiz.
Ya sen ne biliyorsun acaba plaza maymunu? Sanki ormanda yaşadı ya, hareketleri kes. AVM şempanzesi seni. Şuradan gidiyoruz diyorsam oradan gidiyoruz.
Efsun! Bu taraftan diyorsan bu taraftan gideceğiz.
Ben bildiğim yoldan giderim.
Ya Efsun! Neyse herhalde anlarsın hatanı, geri dönersin.
Bazen Efsun'un yerinde ben olsam ne olurdu diye düşünüyorum. Sence biz de bu kadar mutlu olabilir miydik?
Bunu bilemeyiz ki Zeynep.
Doğru. Sen bana o şansı hiç vermedin ki.
Niye Efsun ya? Niye ben değilim?
Bunun hiçbir açıklaması yok Zeynep. Bunu konuşmak bize hiçbir şey kazandırmaz. Sen evlendin, ben de evlendim. İkimiz de başka yollara saptık.
Söyleyeceklerim bu kadar mı? Bu kadar basit mi?
Zeynep, ben bu konuşmayı yapmak istemiyorum. Gidip Efsun'u bulmam lazım.
Ah! Düştüm yalan. Aterem de gitti. Anam. Kayboldum mu ben? Anam. Erim haklıymış ya. Ay. Arda. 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 Ya Rabbim. Anam ayaklarım yandı. Tövbe ya Rabbim. Kimse yok mu? Çöllere düşesi. Anam. Su. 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 Çölde çaylara mı döndüm? Çölde güller mi yaşıyorum? Aha. Yardım edin. Buradayım. Buradayım. Help. Yardım edin. Yardım edin. Help. Varum. Lüle kayıp. Allah'ım. Is there anybody here? <laughs> Çok korkuyorum Allah'ım. Çok korkuyorum ya Rabbim. Neredesiniz?
Ah, kuzgun da vardır burada. Çok acıktım Allah. Issız bir adaya düştüğüm zaman yanıma alacağım üç şey. Erim, yabanım, pipetim. Ah, Allah'ım, su. Allah'ım göremiyorum. Kör oldum. Vallahi göremiyorum. Erim mi lan o? Aha Erim! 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 Yabanım! Sen misin Erim? Göremiyorum da ben. Sen ses ver.
İyi misin?
Arda! Çok korktum. Arda! Çok korktum yemin ederim. Allah belamı versin çok korktum Arda ya. Bir tane ayı çıkacak. Benim bu kulunçlarıma masaj edecek diye çok korktum. Bir tane şuradan bıngıldaklı yılan çıkacak. Aa, baldırımı sokacak diye ödüm koptu tövbe ya Rabbim ya.
Korkma korkma, geçti artık hepsi.
Vallahi al beni kucağına. Kaçır götür İstanbul'a. Bu nasıl bir hayat tarzı Antalya'da ya? Bu nasıl Antalyalık ya, ben anlamadım yemin ediyorum ya. Ben edene ayak uyduramayık. Biz yapamayık Arda ya.
Hadi gel. Gel hadi gidelim İstanbul'a.
Ay ben İstanbul'un gözünün yağını yiyeyim. Bir de şey ben ATR'yi kırdım ya Arda.
Bu nereden çıktı ya?
Kız senin ne işin var burada?
Ne oldu? Geleceğimi haber vermemişler miydi size? Volkan dün seni aramadılar mı? Patron gelecek, yüklü bir sipariş verecek falan diye söylemediler mi?
Ha, o patron benim diyorsun.
Beğenemedin mi? Evet, şöyle Japon balıkları gibi aval aval bakmayın. Şöyle bir silkelenin, kendinize gelin, enerji. Hadi şöyle kendinize gelin de bir iş konuşalım. Ha? Bakın ben şimdi bir butik açıyorum. O butiğin mallarını da sizin imal etmenizi istiyorum. Butiğimin adı da Le Seçil olacak.
Ya. Kız lö seçil ne? Ha? Lö seçil ne? Seç o. Vizyonsuz. Bunu mu buldun? Bas gitme. Bas git varoş.
Dokunma. Bak Efsuncuğum bu işler parayla yürüyor, tamam mı? Yani ben sana parayı vereceğim, sen de benim işimi yapacaksın. Böyle olacak yani.
Seçil, senin abuk sabuk tavırlarından uğraşamayız burada. Anlatabiliyor muyum? Bizim derdimiz başımızdan aşmış durumda. Moralimiz zaten bozuk. Bir de seninle uğraşamayız. Kafa düşürme. Anladın mı beni? Sen de para ne gezer gelmiş buraya artistik yapıyor şu küfe seni. Yürü git.
Çek elini be.
Bana bak Seçil. Bana bak, o ayağındaki topuğu senin alnının çatısından geçiriveririm. Duydun mu beni?
Efsun sakin ol.
Ya bırak beni, ne sakin olacağım. Yürü diyorum kız. Kız kime diyorum, yürü git.
Tatlım, parayla ilgili endişen olmasın, tamam mı? Şimdi sen benim işimi yapıp yapmayacağını söyle. Ne yapacaksın Efsun? Yapacak mısın işimi? Ha? Overlockçu, son ötücü. Bak para burada.
Sen o parayı nereden buldun ya? He?
Değerimi anlayan bir sevgilim var Volkan. Tüm servetin önüme paspas gibi seriyor.
Fırsatçıya bak sen ya, kenarın dilberi.
Sen nesin? Neyse.
Vallahi sokak lambası gibisin ha. Kime yanıyorsun belli değil.
Şimdi bak sana birazcık daha para vereyim, gözün doysun, tamam mı? Bak. Sen şimdi işi yapacak mısın, yapmayacak mısın onu söyle. Sen bu para için takla atarsın ya. Güldürme beni. Neyse bak bu parayı koyuyorum şuraya. Al. Çizimler de burada. Al. Bir an önce çalışmaya başlayın, tamam mı? Hadi. Hızlı hızlı hızlı.
Seçil!
Müge!
Bu ne bir insanmış ya. Bu nasıl pis bir insanmış. Bir bulaştı bir gitmiyor, bir hareketlerine bak şunun ya.
Seçil bekle beni!
Müge! Müge diyorum.
Abi bir saniye izin verir misin?
Ne var, ne oluyor?
Bana babamın numarasını ver.
Bu nereden çıktı şimdi?
Abi bir saniye karışma. Ne bakıyorsun suratıma ya? Bana babamın numarasını ver.
Nereden çıktı şimdi bu?
Ulan sen sebep olmadın mı buradan kaçmasına? Sen yaşamadın mı onunla yıllarca Fransa'da? Sen de vardır bak, uzatma, ver numarasını.
Kes! Yok babanın numarası falan bende, tamam mı?
Allah'ın belası.
Müge!
Allah'ın belası!
Müge!
Tamam kız. 2 dakika insan ol. Çocuk babasının numarasını istiyor. Veriver işte. Neyin peşindesin ya? Tamam. Siparişlerini yapacağım. Bundan sonra da rahat bırakacağım seni. Yoksa Seçil. Alırım ayağımın altına, öldürürüm seni.
İyi be tamam. İnsanlık bende kalsın. Arar soruştururum, bulursan veririm babanın numarasını, tamam mı? Ya bak. Ya ben bu varoş mahallede burada bu insanlarla nasıl yaşamışım ya? Götür beni malikaneme hadi. Tiplere bak.
Ana, hasba.
Teşekkür ederim.
Oy. Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.